Yeni yayınıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bildiğiniz üzere geleceğin sektörleriyle ilgili olarak ağırlıklı olarak çalışmalar yapmaktayım ve e, henüz şirketler e, veya sektör e, sürecin başlangıcındayken onları sizlere tanıtıp orada yer alan e, şirketler hakkında bilgiler aktarmaktayım. Geçmişte uzay, e, eVTOL'ler, S M R'ler, e, kuantum, e, dronlar gibi farklı farklı sektörler ve şirketlerin sizlere analizlerini yapıp tanıtımlarını gerçekleştirmiştim. Bugün de yine küçük e, bir sektörden, gelecekle ilgili olarak büyük ama şimdilik küçük bir sektörden sizlere bahsedeceğim. Enerji depolama, aslında piller. Bununla ilgili olarak üç şirketten bahsedeceğim. Eminim e, üçünün de ismini duymuşsunuzdur ama bu şirketlerin e, yaklaşık olarak ortak noktası e, hemen hemen aynı sektörlerde çalışıyor olmaları. İşte savunma sektöründe e, bildiğiniz üzere İHA'lar, SİHA'lar, e, telsiz sistemleri, radar sistemleri bulunuyor. Ağırlıklı olarak bunları ürün üretimi gerçekleştiriyorlar. Tabii bir de uydular tarafı var. Gün geçtikçe artan hem uydu talebi hem de e, gönderimi e, bu uydular içerisinde var olan enerji ihtiyacını da e, arttırmakta. Tabii sadece bu mu e, sektörde? Hayır. Dronlarla ilgili olarak yapmış olduğum e, yayında da sizlere ifade etmeye çalışmıştım. Talep her geçen gün artıyor. Büyüme çok hızlı bir şekilde gerçekleştiriyor. Hem e, askeri taraftaki dronların ihtiyaçları hem endüstriyel taraftaki işte tarımsal e, veya zirai amaçlarla kullanılan e, dronlar gibi ya da işte görüntüleme amacıyla kullanılan yer kabuğu veya işte iklimlendirme gibi değişik amaçlarla kullanılan dronlar bulunuyor ve bu drone satışları da her geçen gün arttığını, pazarın her geçen gün büyüdüğünü de söylememiz gerekiyor. Aslında burada elektrikli araçları hiç dahil etmiyorum. Keza orası farklı bir kategoride bulunuyor ama humanoid robotlara da değinmek gerekiyor. Mevcut pillerden daha küçük pillere ihtiyaç duyuyor ve e, gelecekteki en önemli e, belki de sektörlerin başında geliyor. E, bununla ilgili olarak biliyorsunuz Elon Musk'ın yoğun bir çalışması var. E, humanoid robotlarla ilgili olarak Optimus'ta. Nvidia'nın son sunumunda da gördük ki aslında e, bununla ilgili yine çalışan birçok şirket olduğunu da söylememiz gerekiyor. E, bugün inceleyeceğimiz üç şirketten ilki küçük pil teknolojileri üzerine ağırlıklı olarak çalışma yapan ve sosyal medyadan da belki sıklıkla duymuş olduğunuz KULR Teknoloji. E, bir diğeri yüksek performanslı bataryalar üzerine çalışan Amprius e, ve özellikle yapay zeka destekli enerji yönetim sistemleri gerçekleştiren, enerji yönetim sistemleri üzerine çalışan S E S A I. Bu şirketler geleceğin hani teknolojisi, geleceğin ihtiyaçlarını belirlemede önemli rol oynayacak. Keza her geçen gün artan, az önce saymış olduğum farklı farklı ve bağımsız e, cihazlar bulunuyor ve bunların da enerjiye ihtiyacı var e, diyerek yayınımıza yavaş yavaş başlayalım ve e, şirket tanıtım bölümüne geçelim derim.
İlk şirketimiz KULR Teknoloji. Sosyal medyadan da sıklıkla duymuş olduğunuz ya da tanımış olduğunuz şirketlerin başında gelmekte KULR Teknoloji. Ee, enerji yönetim sistemleri ve özellikle termal yönetim sistemleri üzerine çalışan, pillerdeki termal yönetim sistemleri üzerine çalışan bir şirket. Termal konusu burada önemli. Keza, e, özellikle uydular tarafında işte, e, dünya ısısıyla uzaydaki ısı farklılıkları ve buna en iyi adapte olması, e, bir pilde en önemli aranan kriterlerin başında geliyor. Uzay teknolojilerinde ya da uydu kullanımlarında diye söylemek gerekiyor. Şirket otuz beş yıllık bir mühendislik firması ve, e, uzay, havacılık, savunma, ulaşım gibi farklı farklı sektörlerde de çalışmaları bulunmakta. Ee, özellikle KULR lityum iyon pillerdeki güvenliği, yani güvenlik buradaki, e, pilin doğru bir şekilde çalışması, zamanında çalışması, e, titreşim alanlarında ya da ısıl farklılıkları alanlarda da sağlıklı bir şekilde görevini yerine getirmesi ve tam performans vermesi anlamında, e, oldukça önemli. Şirket birkaç tane farklı çözüm sunuyor esasında. Bunlardan bazıları yazılım, bazıları da donanım, donanım çözümleri. Ee, uzay, savunma ve, e, havacılık üzerine kullan-, kullanmış olduğu bir platform var. KULR One, e, platformu. E, bununla birlikte de, e, bu platformu destekleyecek önemli bir yazılım bölümü var. Termal yönetim, e, sistemleri tarafı ki, e, herhangi bir ısı değişikliğinde en önemli konuların başlangıcında o geliyor. Bildiğiniz üzere elektrikli araçlarda da işte kışın kullanımı, yazın kullanımı gibi farklı farklı, e, kilometrelere ya da menzillere sebep olan konular oluşmakta ve titreşim azaltma teknolojileri, bu da, e, bir bataryanın sağlıklı bir şekilde çalışması, farklı ortamlarda görevini tam anlamıyla yetirim, yerine getirmesi ya da tam performansı, istenilen performansla çalışması için oldukça önemli. Bu üç ana başlık üzerinde çalışmalar olduğunu söylemek gerekiyor. Tabii şirketin iş ortakları arasında devler var. En önemlisi NASA e, ki iki bin yirmi altıda SpaceX'te bir görevde, e, hatta bir testte gerçekleştirmesi planlanıyor. E, bununla birlikte diğer büyük savunma şirketleri, az önce bahsetmiştim, farklı sektörlerde özellikle savunmada İHA'lar, SİHA'lar, işte telsiz ve radar sistemleri gibi yine büyük şirketlerde de, e, çalışmaları olduğunu söylemem gerekiyor. Ee, yine ifade ettim, e, iki bin yirmi altıda SpaceX ile ilgili olarak uzayda yeni nesil batarya teknolojilerinin kullanılması, test edilmesi ile ilgili olarak da bir görevi yerine getirme ile ilgili olarak hedeflemeleri var. Ki NASA bu aslında projeyi de destekliyor. Ee, uzayda enerji yönetimi, ısıl değişiklikleri, soğuk sıcak değişiklikleri ile ilgili olarak, e, projenin, e, veya pillerin ne derece gelişebileceği ile ilgili olarak önemli adımlar atma hedefi içerisinde olduğunu söylememiz gerekiyor NASA. <clears throat> Sözleşmelere baktığımız zaman da yine, e, ifade etmiş olduğum gibi büyük şirketlerde de sözleşmeleri var. İşte Lockheed Martin'in füze savunma sistemleri içerisinde ihtiyaç duyulan bölümlerde batarya sağlama gibi. eVTOL, eVTOL üreticilerinde SafeCase ile ilgili olarak bir sözleşmeleri var. eVTOL'ün ihtiyaç duymuş olduğu batarya yönetim sistemlerini, e, tedarik etme ile ilgili olduğunu söylemem gerekiyor. Nanoracks ile stratejik bir ortaklık kurdular ve <clears throat> bataryanın gelişimiyle ilgili olarak hem yazılım tarafında hem donanım tarafında, e, Önemli bir e, adım attıklarını ifade etmem lazım ki az önce söylediğim gibi de NASA'nın pil üretimiyle ilgili olarak da en önemli konuların başında da belki de bu gelmekte. E, NASA ile ilgili olarak da bir sözleşmesi bulunuyor ve e, genel anlamda, küresel anlamda da e, NASA'dan bir lisans aldığını da söylemek e, lazım. E, yakın zamanda da Texas Uzay Komisyonu'ndan altı nokta yedi milyon dolarlık da e, şirket bir hibe aldı. Pil e, gelişimiyle ilgili olarak pil teknolojinin geliştirmeleri üzerine e, özellikle Ay ve Mars görevleri için ihtiyaç duyulabilecek enerjinin sağlanması ile ilgili olarak da adım atmak üzere bu hibenin verildiğini de söylemek durumundayım. E, A B D donanması ile ilgili olarak yakın zamanda batarya güvenlik sistemleri üzerine bir çalışması gerçekleşti ve bununla ilgili olarak da bir sözleşme kazandı KULR Teknoloji. E, yüksek sıcaklıkta aktive olan e, sistemleri e, aslında besleyebilecek olan bir enerji yönetimi üzerineydi bu sözleşme. E, Edom Teknoloji ile ilgili olarak yapay zeka destekli yine enerji yönetimleri üzerine çalışması e, içeren bir sözleşme aldığını da söylemeliyim. E, Nvidia'nın ki Edom'da uzun süre iş ortaklığını yapmış olan şirketlerden bir tanesi. Ee, özellikle e, Nvidia ortaklığındaki bu o, sözleşme veya Nvidia destekli bu sözleşmenin de yapay zeka ile ilgili olarak enerji yönetiminin ne derece iç içe olduğunu ve olması gerektiğini bizlere e, gösteriyor. KULR Teknoloji de bunu başardığını ifade etmek gerekiyor. Yakın zamanda Japonya'daki nükleer reaktörlerle ilgili olarak da yine karbon fiber katot e, sözleşmesi imzaladı KULR Teknoloji. Burada da e, çalışmaları var. Hep böyle küçük şirketlerde söylemiş olduğumuz bir konu var. Yani sözleşmeler ya da yapmış olduğu işlemler ya da satışların olabildiğince genele yayılması bu şirketin geleceğiyle ilgili olarak bize bazı önemli ipuçları veriyor. KULR şimdilik bunu başarmış gibi görünmekte. Gelecek ne olacak elbette bilmiyoruz ama KULR şimdilik bunu başardığını <clears throat> tekrar söylememiz gerekiyor. Keza Japonya'da yapmış olduğu sözleşmede nükleer reaktörlerin çalışmalarında pil güvenliği esasına dayanmakta. Enerji yönetimi, batarya güvenliği ve yapay zeka ekosistemi içerisinde özellikle termal e, piller dahil edildiği takdirde KULR Teknoloji'nin bir adım önde olduğunu e, bu saymış olduğum bütün detaylar içerisinde de söylemek gerekiyor. İkinci şirketimiz de Amprius Teknoloji. E, yüksek enerji yoğunluğu olan lityum iyon bataryalar üretiyorlar ki sadece lityum iyon üretimi gerçekleştirmiyorlar. Aynı zamanda silisyum anot batarya üretimi de gerçekleştiriyor. Tabii ki e, özellikle havacılık, savunma ve elektrikli araçlar, daha küçük elektrikli araçlar, işte eVTOL'larda, İHA'larda gibi e, ihtiyaçları karşılamak üzere bu ürünleri ürettiğini söylemeliyiz. Şirket yakın zamanda e, yani son bir yıl içerisinde e, birçok sözleşme aldı. Aslında diğer şirketlerden ayıran en önemli konuların başında da almış olduğu sözleşmeler e, geliyor. E, rakamsal anlamda aldığı sözleşmelere bakacak olursak işte on altı milyon dolarlık bir e, üretim sözleşmesi aldı. Yeni bir sipariş esasında pil üzerine ki iki bin yirmi beş yılında da yakın zamanda e, büyüme hedefiyle ilgili olarak e, Bir paylaşım gerçekleştirmişti. Bununla birlikte e, Seacor'dan, İHA üreticisinden on beş milyon dolarlık bir sözleşme aldı. Hafif elektrikli araç e, uygulayıcısı bir firmadan e, yirmi milyon dolarlık sözleşme aldı ve belki de en önemlisi de A B D e, Enerji Bakanlığı'ndan elli milyon dolarlık maliyet paylaşımlı bir sözleşme aldığını söylemeliyiz. Tabii rakamlar e, bazılarında açıklanıyor sözleşmelerin, bazılarında açıklanmıyor. E, bunlar açıklanan kısımları son dönemdeki. Açıklanmayanlara baktığımız zaman da da Ee, özel e, elektrikli araç üreticilere, özellikle havacılık tarafında çalışan firmadan yeni bir sipariş aldığını e, ifade etmişlerdi. EVTOL üreticisi bir şirketten yine yakın zamanda sipariş aldılar. Belki de en önemlisi bu saydıklarım içerisinden B A E System'le önemli bir sözleşme imzaladılar. E, bununla birlikte şirket bir taraftan da e, tesis yatırımlarıyla büyümeye devam ediyor. Önemli bir e, üretim tarafıyla ihtiyaç duyulabilecek önemli bir e, makineyi teslim aldıklarını ve üretimde entegre ettiklerini ifade ettiler ki bunu yeni tesislerinde gerçekleştirecekler. E, evet, şirket bir taraftan büyürken bir taraftan da tesisle ilgili olarak, tesisleşmeyle ilgili olarak da adımlar atmaya devam ediyor. Son şirketimiz de S E S A I, lityum metal ve lityum iyon piller üzerine çalışmaları bulunuyor. Üretim gerçekleştiriyor şirket. Ağırlıklı olarak elektrikli araçlar, insansız hava araçları ve eVTOL'lerde bu ürünlerin kullanıldığını ve üretim gerçekleştirdiğini de söylemeliyiz. Lityum iyon pil demişken de şirket ilk yapay zeka destekli lityum iyon pilini tanıttı. Ee, bu yapay zeka araştırması içerisinde de e, elektrolit malzeme keşiflerini de duyurmuştu şirket. Az önce e, Amprius'ta en fazla adetsel anlamda sözleşmesi olduğunu e, ifade etmiştik ki S S A I'de de rakamsal anlamda en yüksek sözleşmesi e, olan şirket olduğunu da söylemeliyiz. Yaklaşık yüz milyon dolarlık bir <clears throat> sözleşmesi bulunuyor ki yakın zamanda yine yapay zeka destekli ki en yoğun bir şekilde yapay zeka destekli çalışmaları bulunan şirkette yine S S A I on milyon dolarlık da bunun üzerine de bir hibe aldı. E, lityum metal ve lityum iyon pil çalışmalarında elektrikli araç üreticilerinde O E M'lerle ilgili olarak da sözleşmeleri, O E M üreticileriyle, otomotiv üreticileriyle de sözleşmeleri bulunuyor şirketin. E, bununla birlikte sadece elektrikli araçlar, eVTOL'ler ya da İHA'lar değil, e, endüstriyel açıdan kullanılan robotlara da e, pil tedariği sağlıyor. Data Blank'le de, Blank'ta da e, yakın zamanda bir sözleşme gerçekleştirdi. Bu da e, A B D'de Washington merkezde e, orman yangınlarını incelemede e, dronları kullanılan bir şirket. E, dolayısıyla yapmış olduğu sözleşmede de e, son sözleşmesinde bu olduğunu söylemeliyim. Gelelim en can alıcı bölüme. Bu üç şirketten hangisine yatırım yapılabilir? Ee, esasında şunu bir başlangıçta söyleyeyim. Bu şirketler riskli şirketler arkadaşlar. Hani yatırım yaptığınız zaman e, özellikle ters bölünmeyle birlikte ya da ciddi düşüşlerle karşılaşabilirsiniz.
Şimdi şirketlere baktığımız zaman hani böyle bilanço veya rakamsal detaylara baktığımız zaman birbirleri arasında ön plana çıkan bazı noktalar var. İşte öz sermaye durumu en güçlü S E S A I iken, e, borcu en az KULR, e, en fazla satışlarını arttıran Amprius, e, ki analistler de Amprius'ta yüzde yüz civarında bir e, artış bekliyorlar hisse fiyatlamasında. Bu oran KULR'da yüzde kırk, kırk altılar civarında, e, S E S A I'da da yüzde elli altılar civarında. Dolayısıyla bu üç e, şirketin de birbirlerine olan üstünlüğünü göz önüne aldığımız zaman e, olası yatırımlarınızı hani riske üçe bölerek yapmak çok daha doğru olabilir. Keza sektörde farklı farklı firmalar da var. Onları hiç değerlendirme altına almadım ama bu üç şirket dikkatimi çekti. Bildiğiniz üzere ben e, geleceğin sektörleriyle ilgili araştırma yaparken tabii ki hani karlılık isteriz ama karlılık olmaz, e, olmadığı noktada da bakmış olduğum diğer kriterler var. Başka kriterler var. O da en önemlisi belki nakdi ve öz sermaye yapısı. Dolayısıyla bu üç şirketin de bununla ilgili olarak sıkıntısı yok. Onu söylemeliyim. Benim bu iki kriterden sonra baktığım en önemli detay ise satışları. Eğer şirket satışı varsa, düzenli bir şekilde de artış devam ediyorsa şayet risk almaktan bazen çekinmiyorum. Ee, bu sektörde onlardan bir tanesi. Şu an bulunduğu fiyatlamalarda da bence hani çok yüksek fiyatlamalar değil, risk alınabilecek fiyatlamalar. Tabii buradaki kararlar sizlere ait diyerek yavaş yavaş programımı sonlandırmış olayım. Burada anlattıklarım yatırım tavsiyesi içermediğinde söylemek e, durumundayım, zorundayım. Onu ifade etmek isterim diyerek e, yayını sonlandırayım. Umarım içeriği beğenmişsinizdir. Yeni bir yayında görüşmek üzere diyerek hoşça kal diyeyim. Eğer bu hisselerle ilgili olarak da sormak istediğiniz e, herhangi bir soru varsa hem YouTube'da hem Twitter altında dilediğiniz zaman iletebilirsiniz diyerek yayını tamamlayayım. Hoşça kalın.